Hepinize selam Rainbow'larım. Bugün sizlerle beraber yine ev taşınacağımız için eksikleri tamamlıyoruz. Evet. Şimdi ilk olarak ilk olarak sandalyelere bakalım. Hani ben şunu alacağım. Tamam kızım. Tamam anne, ben hemen paket yaptırıp geleyim bunu. Paket mi yaptıracaksınız? Evet. Paket olmuyor bu. İsterseniz poşet ve yok. İsterseniz şurada dursun. Sonra gidişte veririm. Tamam. Tamam. Tamam o zaman. Geldim. Anne al poşet getirdim. Tamam kızım. Şu bitkiyi kesinlikle alacağım. Çünkü o bitkiyi ben e, böyle bakmıştım falan bulamamıştım. O yüzden alıyorum. <clears throat> Evet Rainbow'larım, ilerleyelim. Görüyor. Görüyor musun onu? Evet görüyorum. Anne bunların hepsini alalım. Kızım onların hepsini almayacağız. Bir tane alacaksınız. Eyvah. Anne bir tane olur mu? Bunların hepsi çok güzel. Ben bunu alacağım o zaman. Ben de bunu. Zaten beraber kullanıyoruz. Gerek yok. Siz de bizim evde duruyorsunuz ya. O zaman ben bunu alacağız. Beraber kullanıyoruz. Tamam. <clears throat> Tamam. Kızım onu paket yaptıralım isterseniz. Tamam. Gel bu paket yaptıralım. Tamam. Hadi gel gidelim. Tamam. <clears throat> Tamam o zaman yastıklara geçelim. Ben almaya ben almaya başlıyorum. Bence yeni ev için şu yakışır. Tamam, şunu da alalım ve şunu da alalım, bitti.
Tamam. Ben de alıyorum o zaman. Ben tabii ki de ilk önce bundan alacağım. Sonra, sonra şundan alalım bence. Dur ben, ben bundan alacağım. Ben de bundan alacağım seninkisiyle uyumlu olsun diye. O zaman bunu da ortak kullanalım. Tamam. <clears throat> Tamam, bu kadar yeter bize. O zaman biz de bunu alalım. Bir de şunu alalım. Tamam. Bitti. Şu çıngıraklardan da alalım. Evet. Çıngırak. Biz de alalım hemen. Civciv. Civcivleri, civciv, civciv alalım biz. Tamam. Biz de o zaman şey alalım. Bunlardan alalım işte. Ben bunu paket yaptıracağım. Ben şöyle. Bir dakika, bir dakika. Tamam. Tamam. <clears throat> Tamam oldu. Şimdi çıngırakları yapalım. Tamam oldu. Neyse gel biz de buraya bakalım. Ay. Gel biz de buraya bakalım abla. Aa. Kardeşim. Tamam abla. Ben birinci, ben bunu alacağım. Bunu paket yaptıralım. Ee, sonra başka bir şey almayacağım ben buradan. Ben de. E, o zaman biz bunu alalım çünkü bu dekorasyon şeyi, yani bu güzel. Dekorasyon şeyi. Bunlardan almayalım. Onlar bizim evde var. Evet, onlar biz, bizim evde var. <clears throat> Tamam, bu kadar bence olsun. Bence de. Hadi ilerleyelim anne.
Gel biz buraya bakalım. Gel biz de böyle bir şey, ışıklara bakalım. Gel biz de mutfak eşyalarına bakalım. Ben bunu alacağım. Şöyle paket yaptırayım. Bir de şunlardan alalım bence. Bence de. Hem bunlar bizim evde vardı ama kır, kır, <clears throat> kırılmış. Evet kırılmıştı ya. Evet. Kırılmıştı. Bir de şundan alalım. Bundan. Kesin burada da bat, batacağız. Evet. <clears throat> Tamam. Bir de bunlardan alalım. Tamam. Kızımın odasını bunu kız, kızımın odasına bun, bundan alacağım. Ben de ben de kızımın ben de şundan alacağım. Ben bundan alacağım, bir de şundan. Tamam, başka bir şey alalım mı? Şunu kızımın odasına yok. Şunu alalım. Bir de ben bunu alacağım. Ha, ondan bende var diye. Ben bunu alacağım. Zaten ortak kullanıyoruz eşyaları. Evet. Hemen şöyle annemin poşetine koyalım. Biz ne alsak ya? Bir de şunları alalım. Bunu alacağım. Bunu alalım. Bir de bunu alalım. Tamam. Kediyi de alalım. Tamam. Dur biz bunlardan alalım. Bak rengarenk. Evet. Bunlardan alalım. Anne bunu alabilir miyiz? Lütfen. Tamam kızım.
Yine batacağız ya. Of. Tamam. Bir de şunu alalım bence. Ay. Bunu alalım. Başka at, bak ne buldum. Bunu alalım. Evet. Bir de şu mumları alalım. Şöyle mumlar. Biz de şu ışıkları alalım. Evet. Bu ışık mesela güzel. Tamam, bunları paket yaptıralım. Evet. <clears throat> Evet. Kızım başka bir şey alacak mısınız? Hayır anne. Anne bir dakika. Gelsin sen de. Anne biz fotoğraf çekineceğiz. Tamam mı kızım? Ya biz çıkmadık. Of. Yok bu sefer de çıkmadık. Tamam bu sefer çıktık. Tamam anne bunu koyalım. Tamam bunu da şöyle paket şey yapalım. Evet benim bombalarım, video bu kadardı. Sizi çok seviyorum. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye.